Arkadaşlar bir tane video vardı. Adam ses kediyi kucağına almıyor. Kedi kucağına kendisi tutmayı beceriyor. Ben de şimdi bir şey yapacağım. Ama o, o bir şey sürpriz olsun. O şey benim kucağıma çıkamayacak. İlerliyoruz. Geldik. Trafiğe geldik. İki saattir bekliyorum. Geçtik çok şükür ya. Bir tane kadın beni takip ediyor. Of. Herkes de bana manyak manyak bakıyor ya. Elimde telefon. Şimdi arkadaşlar ben bunları gündelik mama ile besliyorum. O yüzden şimdi çağıracağım bakalım. İsimle hitap edeceğim. Paşa gel. Paşa. Yok. Paşa. Gel küçük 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 gel. Ar, öğlen çekeceğim ya. Mecbur öğlene kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar öğlen geldik. Sabah yoktular maalesef. Şimdi baba getirdik. Arkadaşlar şu paşamız aç gözlük. Şu da Luna'mız arkadaşlar. Bu da tatlış bir köpek.